Selamun Aleyküm arkadaşlar, hayırlı günler. Bugün sizlerle yine kum boncuklu şahane bir modelimi paylaşmak istiyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle kahverengi e, yazmam vardı elimde. Onu e, beyaz da boncuk arkadaşlar. Çok güzel bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Şu şekil ters tarafından yaptık arkadaşlar. Bu taraf büyük şişle yapılıyor arkadaşlar. Altı, ondan sonra da üstünü tek seferde bitiyor modelimiz. Şimdi onu göstereceğim arkadaşlar. Ondan sonra da üzerini göstereyim. Buradan ipimi düğümleyeyim. Şöyle ipimi düğümledim arkadaşlar. Buraya altı tane zincir çekiyorum. beş, altı. Oradan şişime geçiriyorum. Şişim beş numara arkadaşlar. Kolay bir model. Şişime geçirdim. Buradan bir tane zincirimi atlayıp altındakine geçiyorum. Bir zincir çekip yine geçirdim. Bakın bu şekil. Buradan geçtim. Yine altı tane zincir çekip üç, dört, beş, altı. iki tane tığ battı atlayıp üçüncü tığ battıma geçiyorum. Yine altı tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı ve geçirdim. Bakın arkadaşlar şuradan şurayı sıkı tutarsak biraz bir tane zincir çekiyorum ve geçiriyorum. Aynı yere milimi geçirip altı tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş ve altı. bir, iki tığ battı atlayıp üçüncü tığ battıma geçiyorum. Arkadaşlar şöyle ipimizi sündürelim. Daha güzel oluyor o zaman modelimiz.
Altının tığ battısını arkadaşlar üç zincir çekerek yaptım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Geçiriyorum. Kolay bir model arkadaşlar. İşlemesi de zevkli. Bir zincir çekiyorum. Tekrar geçiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki. Üçüncü tığ battıma geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuradan arkadaşlar ikinci zincirimden geçip bir zincir çekip geçiriyorum. Bu altı bu şekil arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. beş, altı, bir, iki, üç. Bakın bu şekil çıkartıyoruz. Şimdi size arkadaşlar öbür yazmamdan üzerinin boncuğunda yapayım arkadaşlar. Buradan yazmamızın tersin, ters tarafını çeviriyoruz arkadaşlar. Tersinden işliyoruz. Buraya iki tane zincir çektim araya arkadaşlar. Bir tane de bir tane daha çekiyorum ve bir boncuk alıyorum. Şu şekilde kapatıyorum. Bir zincir çekip bir boncuk alıp buradaki boncuğumuzun arasındaki ipimize kapatıyorum. Boncuğumu aldım, kapattım. Bakın. Boncuğumu aldım, kapattım. altı tane boncuk yapıyorum arkadaşlar. dört, beş ve altı.
Buraya iki tane zincir çekiyorum ve kapatıyorum. İki tane zincir çektim. Bu şekil bakın arkadaşlar, geçtim. Bir zincir çekiyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Burayı birazcık gevşek şekilde. Boncuğumu kapattım. Bir zincir çekip altı tane boncuk dizeceğim buraya. iki, üçüncü boncuğum, dört, beş ve altı. Yine iki tane zincir çektim. Bakın arkadaşlar bu şekil. Arada iki tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Düzelterek. Bakın bu şekil modelim arkadaşlar. Ters tarafından işliyoruz. İyi tarafı bu taraf arkadaşlar. Kolay bir model arkadaşlar. Şöyle düzenleyeyim arkadaşlar. Güzel. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.